Sakarya'dan herkese merhabalar. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yumurtasız harika bir börek yapacağım. Bir şişe maden suyunu dökeceğim üzerine ve gerçekten sonuç muhteşem olacak. Dilerseniz buyurun hep beraber nasıl yapmışım bu böreği hep beraber izleyelim. Hamurumuzu yoğurma işlemine hemen geçelim vakit kaybetmeden. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı sütümüz, bir su bardağı yoğurdumuz. Yumurta kullanmayacağım. Yumurta sevmeyen takipçilerime özel bu böreğim. Şöyle iki yemek kaşığı sirkemiz, üzüm veya elma hiç fark etmez. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Hemen malzemelerimizi iyice birbirine karıştıralım. Bir spatula yardımıyla. Burada altı su bardağı unum var. Unun ölçüsü birazcık az, birazcık fazla gidebilir. Unun kalitesinden çok fark ediyor. Mümkün olduğunca da birinci sınıf baklavalık böreklik un kullanmaya çalışın. Yaptığınız böreklerde sonuç gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle toparladıktan sonra hemen elimizle yoğurma işlemine geçelim. Burada hamurumuzun kıvamı çok önemli. Ben sizlere kıvamını göstereceğim. Ne kadar un kullandığımı da açıklama kısmına yazacağım. Detaylı bir şekilde e, videonun altında açıklama kısmına yazıyorum. Kullandığım malzemeleri oradan bakabilirsiniz. Videolarım her gün saat on altıda yayınlanıyor. Her gün yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Beni takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapmayı unutmayın. Benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum.
Hemen tezgahımıza alıyoruz hamurumuzu. Burada kıvamını, hamurumuzun kıvamını burada belirleyeceğiz tezgahta. Bakın, tezgahımıza yapışıyor hamurumuz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ettim. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar hamurumuz azar azar un ilave edeceğim. Ve dört beş dakika yoğuracağım. Hamurumuzu şöyle beş altı dakika yoğurdum. Burada yarım su bardağı unum arttı. Açıklama kısmına ben beş buçuk su bardağı un kullandım. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Kullandığım ölçüleri birebir yazıyorum. Şöyle bakın. Orta sertlikte bir hamurumuz olacak. Hemen dört parçaya bölelim. Şöyle dört parçayı da beşer bezeye bölelim. Toplamda yirmi adet beze yapacağım. Şöyle orta kısmına bastırın. Orta kısmı kalın kaldığı için oradaki bezelerimiz iri oluyor, eşit olmuyor. Bu şekilde eşit yapmaya çalışalım. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel. Şöyle küçük mandalina boyutunda bezelerimi yaptım. yirmi tane bezemi eşit bir şekilde yaptım. Üzerini kapatıyorum bir on dakika sofra beziyle. O arada iç harcımızı, malzemelerimizi hazırlayalım. on dakika dinlenmesi yeterli gelir.
on dakika bezelerimizi dinlendirdim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ee, burada iki yemek kaşığı dolu dolu nişastam var. Ara katlarına kullanacağım. Ee, üç yüz gram peynirim var burada. Açmak için de unum. Hemen dilerseniz bezelerimizi açmaya geçelim. Çok büyük açmaya gerek yok bu aşamada. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli gelir. Bolca unlayalım açarken. Dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Eliniz hangisine yatkınsa. Benim elim oklavaya yatkın olduğu için ben oklavayla açtım bugün. Merdane ile de açabilirsiniz. Bu aşamada bolca unlayın. Şöyle yirmi tane bezemi tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Hemen burada iki yemek kaşığı nişastam var. Bir tatlı kaşığı. Şöyle yufkamın arasına koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı. Çok fazla dolu kullanmayın nişastayı. Silme bir tatlı kaşığı yeterli geliyor. dört tane yufkamızı üstü üstüne bırakalım. Ara katlarına nişasta serpelim. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Buğday da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle kenara kaldıralım. Hemen dörder dörder şöyle yufkalarımızı, dört yufkayı birden açacağım. Çok hafif un serpiyorum. Nişasta kullanmıyoruz bu aşamada kesinlikle. Şöyle dört yufkayı birden oklavama sarıyorum. Elimin ağırlığını hafifçe veriyorum. Bak, asla yapışma yok, görüyorsunuz. Kesinlikle yapışma yok.
Sürekli saat yönünde yufkanın etrafında dönüyoruz. Bir taraftan sarıyoruz. Şu şekilde bakın. Bir taraftan açıyoruz. Hemen şöyle büyük oklavamıza geçelim. Sürekli aynı işlemi yapacağız. Yufkamızın etrafında döneceğiz. Saracağız yufkamızı. Diğer tarafa açacağız. Yufkamızı şöyle dört tane yufkamızı birden incecik açtım. Bu aşamada un kullanmayın çok fazla. Eğer yufkanızın hafifçe yapışan yeri olursa çok az un kullanın. Ne kadar yufkanızı unsuz açarsanız o kadar böreğiniz gerçekten muhteşem olur. Hemen şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan yufkamızın her yerini yağlıyorum. Yağın her yerine gelmesini sağlayın değerli bacılarım, kardeşlerim. Gerçekten kat kat tel tel olmasını sağlıyor. Hemen şöyle bu ucunu, şu kenarları düzgün olsun diye lezzeti kadar sunumunun görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Hemen peynirimizden maydanoz da kullanabilirsiniz. Ben bugün maydanozsuz tercih ettim. Maydanoz da kıyabilirsiniz içine. Gerçekten harika olur. Şöyle hemen böreğimizi yufkamızın orta yerine kadar saralım. Şöyle ikisini eşit sarmaya çalışalım. İki uçtan da saralım yufkamızın ortasında. Bu şekilde. Şöyle hemen yuvarlak bir tepsi kullandım ben bu böreğe. Hemen şöyle görüyorsunuz. Gerçekten sonuç harika. Şöyle otuz beş kırk santim arası bir tepsi kullandım. Ortasına hemen böreğimizi bu şekilde, hepsini bu şekilde açalım. Açmaya devam edelim. Şöyle hemen yufkamızdan alalım.
En son yufkamızı da açtım. Ne kadar pratik, ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Elimden geldiği kadar videoları detaylı çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Sizlerden destek bekliyorum. Instagram sayfamdan da diğer sayfalarımdan da beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnanın bu böreği yapın. Bir gün öncesinden yapıp e, buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Buzluğa da atabilirsiniz. Bir gün öncesinden yapıp da buzdolabına kaldırdığınızda dilediğiniz zaman pişirirsiniz. Sıcak sıcak ikram edersiniz. Buzluğa da kaldırabilirsiniz. Buzluğa kaldırdığınız zaman değerli bacılarım, kardeşlerim, kesinlikle buzu çözülmeden fırına atacaksınız. Ee, bir de ısıtılmış fırına değil de fırını açın, fırın ısınmadan buzlu haliyle üzerine süreceğiniz sosunuzu sürün. Buzluğa atın. Fırın ısınıncaya kadar e, böreğimiz de yavaş yavaş çözülüyor. Gerçekten harika oluyor. Elimden geldiği kadar püf noktalarıyla videolar çekmeye çalışıyorum. Beni kimler nereden izliyor e, merak ediyorum. Yazarsanız gerçekten sevinirim. Bakalım en çok nerelerden izleniyorum. Şöyle ölçülerimizde, iç harcımız da yeterli geldi. Hemen saralım. Bu aşamada sıkı sarmayın kesinlikle. Şöyle yufkamızın ortasına kadar saralım.
Hemen tepsimize alalım. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü. otuz beş kırk santimlik bir tepsiye yapabilirsiniz. Şöyle bu uç kısımlarını bu şekilde birleştirin ki buradan birleştiği belli olmasın. Şöyle tepsimizi, inanın yapımı çok kolay, çok pratik. Kesinlikle kendi denemediğim tarifi sizlere, sonucunun güzel olmayan tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Elimden geldiği kadar kolay, herkesin evinde yapabileceği tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Hemen üzerinin sosunu getireyim. Fırınımızı açalım. Hemen fırınımızı yüz doksan dereceye açtım. Şöyle bir şişe maden suyumuzu üzerine boşaltıyorum. Bu yumurta sevmeyen takipçilerime özel bu böreğim. Bir şişe maden suyumuzu her yerine gelecek şekilde boşaltın. Gerçekten böreğimizi harika lezzetli yapıyor maden suyu. Hemen önceden ısıttığımız yüz doksan derece sıcak fırınımıza böreğimizi gönderelim. Böreğimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldırdım. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Gerçekten harika bir börek. Bir şişe maden suyuyla şöyle altını üstünü hemen sizlere göstereyim. Bakın. Güzelce kızarmış. Üzeri pul pul dökülen, içerisi yumuşacık, kat aralıkları belirgin. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız, desteklerinizi benden esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.